Selamün aleyküm arkadaşlar. Oya Dünyam Esma kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yine çiçekli güzel bir örneğim var arkadaşlar. Örneğime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyerek yorum ve beğeni yaparak destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum inşallah. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Hemen örneğime geçmek istiyorum. Şöyle ön hazırlığımı yaptım arkadaşlar. Zürafalarımı hemen buradan iki tane zürafa yaparak başlayalım inşallah. Şöyle iki tane zürafamı yaptım. Hemen ikinci zürafaya dönüyorum. Şimdi buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırımın üzerine dönüyorum. Ve tekrar tepesine bir pırpır yapıyorum. Yine pırpırımın tepesine döndüm. Bu şekilde. Ve tekrar buraya bir pırpır yapıyorum. Şimdi hemen tekrar aşağıya iniyorum. Pırpırımın tepesine çıkmadan son pırpırımın. Şimdi buraya bir biraz büyükçe bir pırpır yapıyorum. Yine pırpırımın üzerine, tepesine çıktım. Hemen bu tepeye bir tane pırpır daha yapıyorum. Tekrar bu aşağıya iniyorum. Yine şimdi bir küçük pırpır yapıyorum. Pırpırımın üzerine dönüyorum. Ve tekrar tepeye bir pırpır yapıyorum.
Yine pırpırımı yaptım. Hemen yine buraya dönüyorum aşağıya. Şöyle indim. Şimdi burada sekiz tane pır, e, zürafa yapıyorum arkadaşlar. üç altı tane oldu. yedi ve sekizinci zürafamı yaptım. Yine sekizinci zürafama dönüyorum geriye üzerine. Burada yine bir küçük pırpırla başlıyorum. Yine ilk başta yaptığım işlemi yaparak devam ediyorum. Evet, bu şekilde çimlerimi, çiçek tabanlarımı hazırladım arkadaşlar. Hemen bu ortadaki pırpırıma ipimi tutturuyorum. Şimdi buraya pırpır yaparak devam ediyorum.
Şöyle bakıyorum arkadaşlar. üç, altı, yedi, sekiz. Son bir tane daha yapıyorum. Şöyle dokuz tane pırpır yaptım arkadaşlar. Şimdi ipimi hemen burada kesiyorum. Bir de ara süslemem var. Onu da göstereyim arkadaşlar. Hemen şimdi ara süslememe geçiyorum. bir, iki, üç tane zürafa boş bırakıp dördüncü zürafama tutturuyorum ipimi. Bir tane pırpır yapıyorum. Bir pırpır daha yapıyorum. Hemen üzerine dönüyorum. Yani bir sinek kanadı yapıyorum buraya.
Ve tekrar buraya da bir tane pırpır yapıyorum. Şimdi diğerlerini de yapıp sizlere geri döneyim inşallah. Evet arkadaşlar, örneğimin son hali. Evet arkadaşlar, örneğimin son hali bu şekilde. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ben severek, beğenerek yaptım. Videolarımı izleyerek, beğeni ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Aynı zamanda abone olursanız da sevinirim. Bu şekilde. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.